Hur.
İran'da yediğin gibi mi?
Selamun aleyküm. Biz bugün İran mutfağı deneyeceğiz. Aslında ben on beş yıl önce İran'a gitmiştim. Böyle bir kebaplar yedim. Çok hoşuma gitti. Bir de İran pilavı çok güzel. Çünkü şeyde üzerindeki safran bir de dut. Dut. Üstünde güzel oluyor. Bir de şöyle e, tereyağı. Pilavın üzerinde koyuyorlar. Şöyle kıyma.
Burada bir yemek daha var. Bu ne?
E, hurşit kıyma. Çok güzeldi yani. Bu patatesler, et var, mercimek, buğday. Deneyeceğiz, bakacağız. Bismillah. Hmm. Efsane. Bir de şöyle. İran sofrasında soğansız olmaz bu arada. Çok soğan yemek yiyorlar. Buradayken hep soğan, hep soğan. Aslında biz de soğan seviyoruz yani. Pilavın tadına bakacağım. Tereyağı ekledik. İşte bu. Tam on beş yıl oldu. Bir de kebap şöyle. Hmm.
Çok güzel. Böyle tatlı tatlılık var üzerindekilerden dolayı. Ve tereyağlı, safranlı, çok lezzetli bir pilav.
Kebaplara gelince ben şey beğendim ya. Kebap ya, yağ oranı fazla değil.
Hmm. Kebabı da çok beğendim.
On üzerinden kaç?
sekiz veriyorum yani.
Hur.
İran'da yediğin gibi mi?
Sanki İran'da bir tık daha güzel. Bir de bu hurşit kıyma var ya. Çok güzel ama. Kebap ekmekle deneyeceğiz. Kebap gördüğünüz gibi yağ oranı fazla değil. Ben öyle bir kebap tercih ediyorum yani. Bir de karımız şöyle, üzümü şöyle. Bir de soğan tabii. Sofra soğansız olmaz. Değil mi Razan? Bismillah. Bundan evet.
Çok lezzetli.
Juicy. Aslında tam olay bu. Gördüğünüz gibi. Hurşit kıyma. on üzerinden on veriyorum. Çok güzel. Şimdi yemekler çok güzeldi. Çok beğendik. Değil mi Razan?
Evet.
Pardon. on üzerinden kaç veriyorsun bu arada?
Afiyetler olsun efendim.
Teşekkürler.
Ee, dokuz diyebilirim. Totalde dokuz. Güzeldi.
Ben dokuz veriyorum.